Yoksa bu rejimin değişmesine de yol açar mı?
Yani rejimin değişmesine yol açabilecek yani e, doneler var elimizde.
Hı hı.
Yani bu çünkü Halep'in düşmesi çok önemli bir sürpriz Hamza Bey. E, şimdi evet dediğiniz gibi Tartus dahil olmak üzere e, Hums, e, Hama <coughs> buraları hala rejimin elinde ama buraları Halep'le kıyaslandığında kısmen daha küçük şehirler.
Hama. Evet.
İkincisi bu şehirlerin biraz daha nüfus yoğunluğu, biraz daha Nusayri, Suriye rejimine yakın, e, Esad ailesinin e, mezhepsel şeyine, yapısına yakın yerler. Bu noktada buraları bir miktar bunların elinde kalır. Ama şu da mümkün. E, yani eğer Halep'teki bu geri çekilme e, Suriye ordusunun o hani karizmasını, karakterini boz, bozuyor ise, bozacaksa bu saatten sonra artık rejimi devirirler. Çünkü e, yani Suriye'de denklemler dediğim gibi böyle rasyonel, akılcı veya e, çok mantıklı bir şekilde gitmiyor. Artık tamamen ideolojik, mezhepsel, etnik körlüğün olduğu, hakikaten de şiddet olaylarının son derece yatkın bir coğrafyada bahsediyoruz. E, yani gün geçmiyor ki dengeler değişmesin. Bir de çok pragmatik hale geldi oranın insanı. E, bir yani sabahtan işte Suriye rejimini destek veren bir aşiret öğlen Y P G ile görüşüp akşama e, H T Ş ile e, farklı denklemlere girebiliyor. Yani bu kadar da oynak bir zemin var. Çünkü meselenin içerisinde para var.
Peki.
İşte ne bileyim petrol veya belirli kaynaklar var. Veya e, bir takım e, farklı dengeler var. Dolayısıyla biraz daha orası e, artık çok ciddi bir e, süreç oldu. Ama şunu çok net görüyorum. Benim kendi kanaatim, en büyük kanaatim şu. Türkiye'nin artık yani biz bir miktar daha uzun bir süre muhtemelen Suriye'de kalacağız gibi duruyor. Yani Suriye ile artık Suriye rejimiyle uzlaşma, anlaşma, yani eğer Halep yani bu Halep saldırısı olmasaydı veya Suriye rejimi, Esad rejimi bir miktar olumlu, ılımlı olsaydı, e, Sayın Cumhurbaşkanı'nın geçtiğimiz yani iki yıldır söylemlerine el uzatsaydı bu süreç yaşanmazdı.
Evet. Peki.
Belki de e, şeyi e, iç savaşı durdurabilecek çok önemli bir süreç yaşanırdı. Ama artık o sürecin ben geçtiğini düşünüyorum.
Peki. Peki. Hocam çok teşekkür ediyoruz.